Şimdi Allah bizlere böyle görüntü olarak nefis varlıklar göstertiyor, güzel varlıklar göstertiyor. Kaderin akışı içerisinde film şeridi gibi geliyor gözümüzün önüne. Cennet hakkında biraz kanaatimiz olsun diye Allah. Cennetten çok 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 flu numuneler bunlar. Cennette bunun tam aslı esası vardır. Ama sevgi ehli, kalp ehli anlasın diye Allah bir parça numune gösteriyor Allah.
İnşallah.
Yani ahiret nasıl olacak anlayın gibi. Cennette huriler dans eder. Müzik vardır, eğlence vardır. Helal olan şarap vardır. Helal olan. Aklınız çelinmez diyor Allah. Baş ağrısı da yapmaz. Mühürlü. Kapı açılmamış. Mühürlü. Tepsilerde gezdirirler diyor ellerinde. Huriler ve gılmanlar. Sen çağırıyorsun geliyor. Kadehlerde diyor Allah. Özel işlenmiş. Altınlı, gümüşlü, özel işlenmiş taşlarla bezenmiş kadehlerde. Dünyada numunesi var fakat ahirette aslı olduğunu söylüyor Allah. Bir bilselerdi diyor Allah. Bu benim için çok kolay diyor Allah. Bana soruyorlar diyor Cenab-ı Hak, nasıl olacak diye diyor. Yapıyorum şu an diyor Cenab-ı Hak. Görüyorsunuz. Ya buna gücüm yettiğine göre diyor. Bunu yaptığıma göre. Onu da yaparım diyor Allah. Şu an yaptığımı görüyorsunuz diyor Allah. Şu an yaratıyorum diyor. Aynı şekilde yine yaratacağım diyor. Yani buna niye şaşıyorsunuz diyor Allah. Çünkü devam ediyor şu an.